Merhaba arkadaşlar, bugün size Hazreti Süleyman'dan bahsedeceğim. Kendisi Hazreti Davud'un oğlu olur. E, cinlere hükmettiği, kuşlara ve rüzgara hükmettiği gibi ayetler vardır. Onlara kısaca değinmeye çalışacağım. Öncelikle Hazreti Süleyman kendisi gibi bir peygamber olan Hazreti Davud'un oğludur. Davud peygamberin vefatından hemen sonra henüz küçük yaştayken hükümdar oldu. Kendisi hakkında Kur'an'da pek çok ayette bahsedilmiştir. Örneğin öyle bir ayet var ki arkadaşlar, o ayetten sonra Allah ona birçok nimet e, vermiştir. Örneğin o ayet şu, Sad suresi otuz beşinci ayet. Süleyman, ey Rabbim beni bağışla, bana benden sonra kimseye layık olmayacak bir mülk, e, parantezinde hükümranlık bahşet. Şüphesiz sen çok bahşedicisin dedi. İşte bu ayetten sonra Hazreti Süleyman'a e, gerçekten hiç kimseye verilmeyen bir nimet, bir lütuf e, verildiğinden bahsediliyor. Burada bize de bir mesaj var. Biz de bu duayı ve benzeri duaları yapabiliriz. Zengin olmak kötü bir şey değil. Özellikle Müslümanların zengin ve güçlü olması gerekli diye düşünüyorum. Bir diğer husus ise Mescid-i Aksa'yı bitirmesi. O da şöyle, babasının başlattığı önemli işlerden biridir Mescid-i Aksa. Yani diğer adıyla Beytül Makdis, kutsal evde diyebiliriz. Bunu bitirmiştir Hazreti Süleyman. Mesela rüzgara hükmettiğine dair ayet Enbiya suresi otuz beşinci ayette yer alıyor. Süleyman'ın hizmetine de güçlü esen rüzgarı verdik. Rüzgar onun emriyle içinde bereketler yarattığımız yere eser giderdi. Biz her şeyi hak-, hakkıyla bileniz. Kuşlarla ilgili Neml suresi on altıncı ayet. Süleyman Davud'a varis oldu ve dedi ki, ey insanlar, bize kuş dili öğretildi ve bize her şeyden verildi. Doğrusu bu apaçık bir lütuftur. Süleyman Davud'a varis oldu. Burayı tekrarlamışım, burayı geçeyim. Diğer bir özellik hüküm verme yeteneği ve atlara olan e, düşkünlüğü, bunun da bir açıklaması var. Enbiya suresi yetmiş dokuzda biz hüküm vermeyi Süleyman'a kavratmıştık. Zaten her birine hükümranlık ve ilim vermiştik. Bir başka Sad suresi otuz bir otuz üçüncü ayetlerde akşama doğru kendisine üç ayağının üzerine durup bir ayağını tırnağının üzerine diken çalımlı ve safkan koşu atları sunulmuştu. Atların genelde e, bu şekilde poz verdiğini görmüşsünüzdür arkadaşlar. Üç ayağı sabit, bir ayağını böyle e, kıvırarak e, bir e, duruş sergilediğini atların görmüşsünüzdür. Keşke buraya bir fotoğraf koysaydım. Süleyman gerçekten ben mal sevgisini Rabbimi anmak için istedim dedi. Nihayet güneş battı. Onları, yani atları tekrar bana getirin dedi. Bacaklarını ve boyunlarını sıvazlamaya başladı. Yani onları sevmeye başladığını buradan çıkartabiliriz. Şurası önemli arkadaşlar. Buradaki mal sevgisini Allah'ı anmak için istediğini ifade ediyor. E, burası önemli bir detay. Yani O Allah'a şükrettikçe Allah ona veriyor anladığımız kadarıyla. Yani verilen nimeti bir şükretmek için bir araç olarak gördüğünü ifade edebiliriz. Buradan yola çıkarak biz de Allah'tan mal, mülk isteyebiliriz. Tabi hayırlı olanı istemek lazım. Verdiği mal mülke de şunun için istemek lazım. Yani şükretmek için hem de başkalarına faydamız dokunmak, dokunması için. Son olarak cinlere hükmetmesi biliyorsunuz. E, cinler vardır. Onlar da bizim gibi imtihan edilmek için gönderilmişlerdir. Bu da Kur'an'da yer almaktadır. Ama Hazreti Süleyman'ın bizden ve diğer e, peygamberlerden farklı olarak cinleri hem görmüştür hem de onlara hükmetmiştir. Neml suresi on yedinci ayette bu ifade ediliyor. Süleyman'ın cinlerden, insanlardan ve kuşlardan meydana gelen orduları onun önünde toplandı. Hep birlikte düzenli olarak sevk ediliyorlardı. Buradan anlaşılacağı üzere e, sadece insanlardan değil, hem cinlerden hem de kuşlardan meydana gelen bir ordusu var. Onları da demek ki ordu savaş anında istediği gibi istediği yere yönlendirebiliyor. Onları da savaştırabiliyordu. Bu da önemli bir detaydır. Teşekkür ederim.